Merhaba arkadaşlar. Yorumlara yazdığınız hisseleri eğitim amaçlı olarak analize devam ediyoruz. Buradaki bilgilerin hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Ee, biraz rahatsız oldum. Sesim o yüzden kötü. Ee, kusura bakmayın şimdiden. <clears throat> Bugün OSTIM, BOBET, ERBOS, AKGRT ve Q N B Finans'ın analizini yapacağız. Öncelikle Ostim'le başlayalım. İlk olarak biliyorsunuz haftalık grafikte bir bakıyoruz genel görünümüne. Şimdi Ostim'de ne var? Şimdi iki bin yirmi pandemi düştüğünde arkadaşlar yetmiş kuruşa kadar düştüğünü görüyoruz. Bu tabi e, bedelli bedelsiz yaptıysa onun sonrasında güncellenen e, güncel bir grafiktir. O yüzden bu söylediğim rakamlara çok <clears throat> hani öyle değildi böyleydi işte iki kat yüksekti bedelli yaptı falan gibisinden e, şey yapmaya gerek yok. E, çünkü güncel grafik, e, bedelli bedelsiz sonrasında rakamlar güncelleniyor TradingView'de. <clears throat> yetmiş kuruşlardan e, üç nokta yirmiye kadar tırmandı. Sonrasında haftalıkta şöyle bir ikili tepe görüyoruz. Tabii şimdi çok güçlü bir destek seviyesi iki nokta on üç seviyesi güçlü bir destektir. Bir kere iki nokta on üçün altına sarkması büyük risk olur. İkili tepe e, çalışırsa burada e, bu bir tepki çıkışı olarak kalır ve tekrardan düşüş gerçekleşir. Burada takip edilmesi gereken en önemli seviye iki nokta on üç e, seviyesi. Şimdi <clears throat> haftalıkta King Kong Junior'a baktığımızda King Kong bize şu dipteki çıkışta bakın. Şöyle göstereyim. bir nokta otuz seviyesinde bir buy sinyalini vermiş. Şurada tuzak bir sat var. Tekrardan al sinyali geldi. Birbirini nötrledi. Yani bir nokta otuzlardan üç yirmilere kadar kazandırdığını görüyoruz. En son tepede sat sinyali geldikten sonra da bir düşüş gerçekleşmiş arkadaşlar. iki seksen seviyelerden iki yaklaşık iki sıfır sekize kadar düşüş gerçekleşmiş. Haftalıkta en son sat sinyali olduğunu unutmayalım. Orta uzun vadeli trend için. Şimdi ortalamalarına baktığımızda şu an geçilmesi gereken önemli bir ortalama direnci var. E M A yirmi bir direnci. Bu da iki nokta otuz dört seviyesinde. Yani iki nokta otuz dördün otuz beşin üzerine kendini hacimli bir şekilde atması lazım ki şuradaki çıkış gerçekleşsin ve formasyonu yukarı doğru tamamlasın. Bu çıkış gerçekleşemezse önünde iki tane önemli destek var. iki nokta otuz bir ve iki nokta yirmi sekiz çok önemli desteklerdir. Bu desteklerin altına kırılması risk olabilir. <clears throat> Şimdi ICHIMOKUSAR tekniğinde haftalıkta orta uzun vadede parabolik S A R negatifte şu noktaların mutlaka e, mumların altında yanması gerekiyor. Bulutun içinde olması problem değil. E, Tenkan-sen ve Kijun-sen ortalamalarının da şu an altında. Kendini ilk etapta şu iki otuz beşin üzerine atabilirse çok güzel olacak. Şöyle günlük periyotta baktığımızda günlükte de bulutun şu an içerisinde parabolik S A R pozitifte ama sert bir düşüş mumu mevcut. Yani iki elli dörtlerden iki otuz üçe kadar.
Şu ortalamalarına baktığımızda şu an birçok ort-, ortalamanın altına kırılmış. Hatta E M A iki yüzün günlük periyotta altına kırılmış. Ya Ostim'in rahatlaması için genel olarak şöyle söyleyeyim. iki nokta otuz yedinin üzerine kendini atması lazım arkadaşlar. iki otuz yedi üzerinde çok daha güzel bir görüntü olabilir. Dediğim gibi şurada iki nokta on üçte güçlü bir destektir. Takibini yapmak lazım. <clears throat> BOBET yeni halka arzlardan geçmiş bir grafiği yok. Günlük periyotta bakacağız. Şimdi günlükte bir alçalan trend var. Bu trendi bir türlü kıramıyor ama kırdığı zaman güçlü bir çıkış, yani güçlü olmasa bile bir tepki çıkışı geleceği aşikar. Bu yüzden bu alçalan trendi takip edeceğiz arkadaşlar. Bakın beşinci kez direnci test etti. Bakın şurası bir, iki, üç, dört, beşinci kez test etti. Hala kıramadı. Yani kendini dört yetmiş bir, dört yetmiş ikilerin üzerine atabilirse hacimli ve kalıcı olarak kalırsa, bakın dört seksen dörde kadar çıktı ama geri çekildi. Bu alçalan trendin üzerine kırılırsa burası teknik alım seviyesi olur. Tabii kırıldıktan sonra bir pullback yapma ihtimali olabilir. Onları da göz önüne almak lazım. <clears throat> Ortalamalara baktığımızda alçalan trendin olduğu yerde aynı zamanda E M A yirmi bir, yani yirmi bir günlük ortalama direnci mevcut. Yani dört yetmiş, dört yetmiş bir geçilmesi gereken önemli bir direnç. Bu direnç yukarı kırılırsa dört doksanlara kadar, dört doksan bire kadar tırmanabilir. Ama bu seviyede önemli bir dirençtir. dört doksan birin de yukarı mutlaka hacimli kırılması lazım. Bu tepki çıkışları için takip edilebilir. Ichimokusar'da tam veri oluşmadığı için şu an geçmesi gereken bir Tenkan-sen var. O da dört yetmiş iki seviyesinde. dört yetmiş ikinin üstüne kırıldığı durumda takip etmek mantıklı olabilir. Şu an alçalan bir trend var. Bunun kırılımını beklemek gerekiyor Bobet'te. Şimdi Erbos'ta <clears throat> şöyle bir şey var arkadaşlar. ERBOS iki bin yirmi bakın pandemi dibinde ciddi bir rally yaptı. Yani on dört T L'lerdeyken hisse yüz elli yedilere kadar tırmandı. Hani bu tarz rallilerden sonra geri çekilmeler bazen sancılı olabiliyor. Hani tepede de şöyle günlükte baktığımızda arkadaşlar ikili tepeye benzer bir görüntü var. Şurada e, boyun kırılımı yüz kırk bir T L'ler. <clears throat> Bu yüzden e, dikkatli olmakta fayda var arkadaşlar. Şöyle haftalık periyodu açıp arkadaşlar şöyle baktığımızda King Kong Junior bize dip kısımda şurada bir tuzak sattan sonra dip kısımda yirmi bir T L seviyesinde buy sinyalini vermiş. yirmi bir T L'den sonra tırmandığı yer yüz elli yedi. Haftalıkta King Kong sinyalini takip ederek işleme girmenin getireceği kazanç işte bu kadar.
Şimdi haftalıkta en son sat sinyali geldiğini görüyoruz. Haftalıkta sat varsa çok dikkatli olmak lazım ve ciddi de bir rally yaptığı için çok dikkat etmek gerekiyor şu an. Ortalamalara baktığımızda son noktası neresi derseniz E M A yirmi birin altı, yani yüz on altı buçuğun altı riskli, hatta yüz on altı diyebiliriz. yüz on altının altına sarkması durumunda e, çok dikkatli olmak lazım. Çünkü burası güçlü bir E M A yirmi bir desteğidir. Takibini yapmak lazım. Ichimokusar'da da rally'den dolayı bulutun üzerinde, ortalamaların üzerinde Tenkan-sen kırılmış. Parabolik S A R negatifte şu an haftalıkta. Mutlaka pozitifte olması gerekir ki zaten ciddi bir rallisi var. Dikkatli olmak lazım. Günlük periyotta bulutun içine girmiş. Şu an geçer, e, yukarı tırmanırken dokuz periyotluk Tenkan-sen direnç olarak çalışıyor yüz otuz T L'de. Bu yüzden <clears throat> eğer bir tepki çıkışı olacaksa yüz otuz T L'nin üzerine kendini atıp bulutun Senkou Span A direncini, yani yüz otuz üç T L'yi de yukarı kırması lazım. Ama bunu yapamazsa ve düşmeye devam ederse yüz on yedi T L seviyelerinde güçlü bir bulut desteği var. Buraya kadar düşüp buradan da tepki alma ihtimali yüksek ama bulutun altına sarkarsa maksimum dikkatli olmak gerekiyor. Şöyle günlük periyotta baktığımızda King Kong e, günlükte arkadaşlar, bakın şöyle göstereyim. Günlükte şuradaki, hani günlük daha kısa vadedir. Şurada buy sinyalini hani doksan dörtte de vermiş. doksan dörtten sonra e, yüz kırka kadar tırmanmış. Burada tuzak bir sat ve al var. Nötrledi. En son bakın sat sinyali geldiği yer yüz kırk altı. yüz kırk altıda sat verdikten sonra günlükte e, yüz yirmi ikiye kadar düşmüş. Günlük periyotta da sat var. Haftalıkta da sat var. Bu yüzden dikkatli olmak gerekiyor. Şimdi günlükte E M A yirmi bire baktığımızda <clears throat> geçilmesi gereken en önemli direnç şu an yüz yirmi dokuz nokta dört, yani E M A elli, yüz otuz yani E M A dokuz ve asıl geçilmesi gereken yüz otuz üç nokta beşteki E M A yirmi bir. Bunlar mutlaka yukarı kırılmalı. Şu an beş günlük ortalama tutuyor. yüz yirmi sekiz nokta beş güçlü bir destek. Bunun altına kırılması da riskli olabilir. Erbos'un genel durumu bu şekilde. Aksigorta temettü ile ilgili, yani güzel temettüler veren her yıl güçlü tahtalardan. Genelde Aksigorta'yı alanlar <coughs> özür dilerim. Orta uzun vadeli e, portföylerine ekliyorlar bu hisseyi ve e, topluyorlar, hani ellerinde sermaye oldukça topluyorlar. Hani düşmüş çıkmış çok bakmıyorlar. E, bu yüzden temettü verimi e, güzel tahtalardan. Şimdi şöyle baktığımızda güçlü bir destek seviyesinde tutunduğunu görüyoruz. yedi T L güçlü bir destektir. E, şu an bu seviyeden tepki verme ihtimali yüksek ama yedi T L'nin altına sarkarsa maksimum dikkat. Çünkü e, haftalık periyotta orta uzun vadede yükselen majör trendin kırıldığını görüyoruz. Yani şuralar sekiz yetmişler teknik stopmuş. Şu an yediye kadar düştü.
Bu yüzden yedi T L'nin mutlaka üzerinde kalması lazım. En azından bir tepki çıkışı varsa verse fena olmaz. Bunun yanında şöyle King Kong'a baktığımızda arkadaşlar, King Kong tepedeki şu mumda sat sinyalini vermiş. on T L mumunda sat verdikten sonra yediye kadar düştüğünü görüyoruz. Şurada tuzak bir al ve ardından sat var. Bu tuzak sinyaller birbirini nötrlüyor. Her zaman son sinyal ne derse onu yapıyoruz mutlaka. Eğitimlerde de anlatıyoruz arkadaşlar bunu. Şimdi haftalıkta trend negatifte çünkü E M A yirmi birin hatta E M A yüzün dahi altına inmiş. Yukarı tepki çıkışı yapacaksa geçmesi gereken ilk direnç ve güçlü bir, yani yüz haftalık direnç yedi yirmi üçte. İlk etapta yedi yirmi üç ve yedi kırk dört yukarı kırılmalı. E, bu kırılım gör-, görürsek tepki çıkışı takip edilebilir. Buluta baktığımızda Ichimokusar'da bulutun dahi altına inmesi riskli bir senaryo. Hatta şu düşüş, yani son mum iyi bir mum değil. Mutlaka bu seviyeden tepki vermesi gerekiyor. Eksi yedi buçuk yemiş. Bu yüzden e, tepki çıkışları takip edilmeli. Teknik zayıf gözüküyor. Şöyle günlük periyotta baktığımızda <clears throat> günlük periyotta ortalamalarına bakalım. Tüm ortalamaların altında negatif. Bulutun zaten altında negatif. Şöyle baktığımızda King Kong tepede zaten sat vermiş günlükte. sekiz T L mumunda sat verdikten sonra yediye kadar düşmüş arkadaşlar. Bu yüzden ta, e, dikkatli olmakta fayda var Aksigorta'da. Tabi uzun vade için, temettü verimi için değerlendirince çok daha farklı bir senaryo çıkıyor karşımıza. Şimdi Q N B Finans'ın e, şöyle haftalıkta bakıyoruz e, grafiğine. Şurada bakın ciddi bir rally var. Hani anormal bir rally var. Yani iki bin on dokuz Eylül ayında diyelim beş T L iken iki yüz kırk T L'ye kadar tırmanan bir rally var. Bu rally'nin orta uzun vadede bir dinlenme sürecini geçirmesi kadar normal bir durum yok. Tabi şuradaki tepki çıkışları hani yetmiş sekiz T L'den yüz doksan yediye kadar haftalıkta bir tepki çıkışı yapmış ki bunları yakalamak e, tabi kazananlar oluyor mutlaka yakalarken ama risk oldukça fazla arkadaşlar. Bu yüzden e, çok profesyonel şekilde e, takip etmek gerekiyor bu tarz hisseleri. E, tekrardan tepki çıkışı olur mu? Olursa mutlaka şu alçalan trendin bir kere üzerine kırılması lazım. Şu trend takip edilmesi gereken ilk gösterge. Şöyle King Kong'a baktığımızda geçmiş verisi olmadığı için haftalıkta gözükmüyor. Ortalamalarına baktığımızda arkadaşlar tüm ortalamaların altında olduğunu görüyoruz. Yani yukarı tepki çıkışı yapması için ilk olarak yetmiş üç doksanı ve asıl geçmesi gereken yetmiş sekiz T L yukarı kırması lazım. Bu kırılımları başarabilirse belki tepki çıkışı olabilir ama veri şu an negatifte, yani haftalıktaki görüntü. Ichimokusar'da zaten negatif, bulutun altına sarkmış. Şöyle daha kısa vadede günlükte baktığımızda günlük periyotta da mumların düzensizliğini görüyorsunuz arkadaşlar. Hani grafiğe bakınca anlaşılıyor hareketlerin çok normal hareketler olmadığı.
Bu yüzden e, dikkatli olmakta fayda var. Şöyle baktığımızda King Kong bize nerede sat vermiş? Şurada sat vermiş. En son doksan dokuz nokta otuzlarda şu barda vermiş. doksan dokuz otuzda sat verdikten sonra yetmişe kadar düştüğünü görüyoruz. Ortalamalara baktığımızda şu an bakın kırmızı ortalama çok önemlidir. E M A yirmi birdir. Mutlaka bu ortalamanın üzerine kırılması lazım. Yani yetmiş dört nokta onun üzerinde görmemiz lazım. Görebilirsek ve şu alçalan trendde yukarı kırılırsa tepki çıkışları takip edilebilir. Ama bu şekilde düşüş devam edecekse ee, maksimum dikkat gerektiriyor. Çünkü şu rally korkutuyor arkadaşlar. E, bu yüzden dikkatli olmak lazım. Bugünkü analizlerimiz bu kadar. Sizin de istediğiniz hisseler varsa ya da kripto para, e, coinler, onları da e, yorum kısmına yazarsanız listemize ekler, analizini yaparız. Sıfırdan borsa kripto para e, analizimiz içinde, e, pardon eğitimimiz içinde e, D M üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Her türlü konuda destek olurum hepinize. E, bol kazançlar, hayırlı günler.